Bazen siz de takdir ederseniz bazen iletişim kopukluğu olabiliyor ama gönül bağımızın olduğunu biliyorsunuz. Bunu hiç şey yapmamıza gerek yok. Biz yeri haberlerimizde e, her türlü konuda bütün siyasi partilere açık olduğumuzu ama önce devletçi olduğumuzu herkesin bilmesi. Biz devletçiyiz.
Hepimiz
Eyvallah.
Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız ve bu memleketin bölünmemesi için geniş bir mozaiğimiz var bizim.
devlet olmadan millet, millet olmadan da devlet olmaz.
Olmadan devlet olmuyor. Ve biz geniş bir mozaiğiz. Güzel bir mozaik içerisinde tatlı tatlı yaşamak istiyoruz.
Mozaik serttir, kırılır, biz bir ebruyuz.
Evet. Ben bu vesile
Ebru bir kere yapılır, daha bozulmaz abi.
e, dediğimiz gibi biz her yerde canlı yayın yapabiliyoruz. Deniz kenarında, mesela Motto'nun önünde, Asarkaya'da, Çamlık'ta, Fener altında her yerde canlı yayın yapabiliyoruz. Sizler gibi değerli e, temsilcilerimizi, bizim vekillerimizi konuk olarak almak bize bir şeref verir. Ve bu bölgemizin de e, ilgilenildiğini göstermek anlamında bundan da hoşnut oluruz. Bu arada hemen özür dileyerek arz etmek istiyorum. Reyting, bizi biraz heyecanlandıran, bu işte sürekliliğimizi devam kıldıran da reytingimiz. Ben Çakır Medya ile ortaktım. Can Çakır'dan ayrıldım. Kendi televizyonumu kurdum.
Öyle mi?
Evet, kendi televizyonumu kurdum. Yaklaşık yedi ay falan oldu ama aylık reytingimiz yüz elli binden aşağı düşmüyor.
Çok iyi.
Tıklanmamız. Bu belgeli ama bu belge şeysiz bu.
Çok iyi.
Belge.
yüz elli bin çok ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam. Bundan da ki ama neden? Herkes takip ediyor. Acaba merak ediyor. Ne var? Biz taraf olmadığımız için, herkesin düşüncesini yansıttığımız için insanlar saygıyla bunu izliyor. Bundan da biz keyif alıyoruz. Bizler de sizlerin sesi olabilirsek, duyurabilsek ne mutlu bizlere.
Sağ ol abi.
Bu sevgili kardeşim, güzel, yakışıklı kardeşim de inşallah zaten uzun yıllardan beri bu havayı teneffüs ediyor. Daha güzel yerlerde olmasını canı gönülden istiyoruz. Allah inşallah sizlerle beraber el ele gitmek nasip eder.
Biz bakan yapacağız. Siz milletvekili yapmazsanız biz bakan yapacağız.
Haklısın ya.
İnşallah.
Abi kamera bak şekilde şu an.
Evet.
Çeksin.
Bunları siliyoruz değil mi abi?
E, Sayın Vekilim zaten bu zamana kadar böyle dik laflarıyla hep gündeme geldiniz.
Aynen.
Bir şey hep söylüyorsunuz, hiç böyle şey yok. İfadelerinizle hep bunu anlatıyorsunuz. Sizin, sizin aklınızda böyle bir duygusu olması da güzel bir şey.
Estağfurullah.
Ne sezinliyorsunuz? Neler söylemek istersiniz Ordu'yla ilgili?
Şimdi öncelikle
Evet.
bu seçimin en büyük kazanımı Yavuz Selim Kıran'dır.
Estağfurullah.
Hem Ünye açısından, Ünye siyaseti açısından hem Ordu siyaseti açısından Yavuz Selim Kıran benim yaklaşık üç sene önce tanıdığım ve her bir işimizi, problemimizi, Orduların derdini söylediğimizde o dertle hızlı bir şekilde ilgilenip bize cevabını vermiştir.
Ben bir şeyi de söyleyeyim.
Buyurun.
Bizim Ordu bölgesinden biliyorsunuz bu e, Gürcistan ve onun ötesinde Abazya var. Abazya'ya giden balıkçılarımız var.
Evet.
O balıkçılarımızdan bir tanesi orada vefat etmişti. E, daha doğrusu kaybolmuştu. Onunla ilgili sıkıntı yaşadık. Ben Yavuz Selim kardeşim, ailesi bizi arıyordu, aradım. Yavuz Selim kardeşim hemen orada müdahale etti. E, orayla görüştüler. Çünkü bunlar şeyle görüşülmüyor biliyorsunuz. E, dışişleri üzerinden görüşülüyor. Sağ olsun oradaki kardeşimizle ilgili işlemi yaptı. Bize dedi ki ya böyle böyle denize düşmüş, kaybolmuş ama bulundu. Orayı hemen harekete geçirdi. Oradaki bütün arama kurtarma çalışmalarını hızlandırdı ve onun bulunmasına vesile oldu. Bu sadece benim şu anda aklımda olan ama Yavuz kardeşim orada gerçekten e, orduya hizmet edecek ve orduya çok şey katacak, buna inandığım bir kardeşimiz. Ben dobra dobra söylüyorum. Gönlümden Yavuz'un kendi yerinde olmasını isterdim.
Estağfurullah.
Samimiyetimle söylüyorum bunu. Ben daha önce de söyledim Yavuz'a. Yani aday adaylığı sürecinde de söyledim. Ben olmasam da bile senin olman beni ziyadesiyle mutlu edecek dedim. Çünkü Yavuz Selim iş bitirici, iş çözücü bir kardeşimiz. En önemlisi bu. Alçak gönüllü. Bu da çok önemli. Şimdi biraz önce biz burada niye ikimiz dolaşıyoruz? Ya dolaşıyoruz, kalabalık peşimizde elli kişi. Bir dükkana giriyoruz, otuz kişi giriyor. Ha bu da nedir? Siyasetin olması gereken olan ama dedim ki ya biraz dinlenelim dediler. Yavuz Selim Başkan biz dinlenmeyelim. Gel şu sahili bir gezelim. Bir de bu taraftan esnaflarımızı ikimiz gidelim ziyaret edelim. Şunu gördüm. Herkes memnun. Ya böyle gezin diyorlar. Doğru lan bu.
Sayın, e,
Ben de çok teşekkür ediyorum İrfan Bey sizlere nazik ev sahipliğiniz için.
sağ olun, çok biz teşekkür ederiz.
Ee, Beyaz T V'nin kuruluşundan bugüne gerçekten çok önemli bir mesafe kat ettiğini görüyoruz.
Sağ olun.
Özellikle internet medyacılığı konusunda anında canlı yayınla bütün dünyaya seslenen yönünüz Ünye'nin basın renkliliğine ve çeşitliliğine açıkçası değer kattı.
Çok teşekkür ederim.
Sizin de tecrübeleriniz, birikimleriniz bu anlamda Ünye'miz için önemli bir kazanım. Ee, tabii seçim dönemindeyiz. Çok kritik bir seçime giriyoruz. Bu noktada çalışmalarımız hız kazandı. Ee, ben de bu dönem ilk kez milletvekili aday adaylığı için e, bürokratik görevimden istifa ettim. E, ve e, siyasi büyüklerimin başta e, şu an aramızda bulunan Metin Bey olmak üzere onların e, yönlendirmesiyle, destekleriyle, teşvikleriyle ve süreçteki her zaman hiç es-, eksik esirgemedikleri destekleriyle de, e, bugüne geldik. Artık seçime artık son dönemeç. E, yaklaşık on gün kaldı, on bir gün kaldı. E, Bu süreçte de çalışmalarımıza hız verdik. Sağ olsun Metin Bey e, onore etti. Her zaman da mahcup etmeyi, onore etmekten ziyade mahcup ediyor bizleri. E, bunu çok seviyor. Ama ben siyasette her şeyden önce Ordu'nun bir evladı olarak Ankara'nın e, Metin Gündoğdu gibi bir şahsiyeti kazanmasından her zaman Ankara'da memnuniyet duydum. Bu topraklarda yetişip e, bu toprakların mayasını alıp e, burada aldıklarını Ankara'da, Ankara siyasetine ve Türkiye'ye kazandırması e, her şeyden önce ülkemiz siyaseti için büyük kazanım. Bu süreçte de kendisinin tecrübelerinden son derece faydalanıyorum. Bu tecrübelerden biri de bugün e, kol kola girdik. Ünyemizin sahilinde, bu güzel havada gerçekten vatandaşlarımıza sohbet ediyoruz. Dostça, arkadaşça e, sohbetlerimizi yapıyoruz. Bu vesileyle sizleri de özellikle ziyaret etmek istedik.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hatta atlamışız, çok uzaklardan geri döndük turumuza.
Çok naziksiniz. Sağ olun. Çok naziksiniz.
E, bu vesileyle de tekrar teşekkür ediyorum. E, kendisi bizim abimiz. E, her zaman abiliğini de esirgemedi, esirgemeyeceğini de biliyoruz. O güvence bizim de e, açıkçası şevkimizi artırıyor. Listenin son sırasında olmama rağmen beni bu noktada en çok şevklendirenlerden biri e, değerli milletvekilimizdir, Metin Bey'dir. E, kendisine de hasreten teşekkür ediyorum. Ünye'nin sorunlarından bahsetti. Tabii biliyorum Ünye'nin beklentileri var. Her zaman e, çorbada tuz misali hangi pozisyonda olursak olalım Ünye'ye hiçbir zaman e, yabancı olmadık. Ünye'nin meselelerinin içinde olduk. O çözüm süreçlerine katkıda bulunmaya çalıştık. E, o özellikle O S B konusundaki çikolata e, özelindeki hassasiyetini yürekten paylaşıyorum. Bu benim de yıllardır gündeme getirdiğim Ünye olur, Fatsa olur, Ordu olur. Ama bölgemizde eğer fındık konusunda bir adım hatta bin adım öne çıkmak istiyorsak e, bu tarz yatırımları, hatta üniversite e, bilimsel anlamda da üniversitemize bu tarz enstitüler kazandırılması, ardından e, sanayide bölgemizin şu an Türkiye'de en çok ihracat yapan il olan Ordu'muzun bu alanda da sadece Türkiye'de değil dünyada öne çıkmasını e, sağlayacak böyle bir ihtisaslaşma olabilir diye düşünüyorum. Tabii şu an sesli düşünme aşamasındayız. E, Başbakanımızın ziyareti sırasında son derece verimli görüşmelerimiz oldu. E, orada kendisiyle özel görüşmelerimizde de bu konulardaki desteğini iletti. E, sorunların çözümü için asla herhangi bir pürüz yok. Bir sorunları biliyoruz, çözüm yollarını biliyoruz ve bu çözüm süreçlerinde de e, gereken adımlar atılıyor, atılmakta, atılmaya da devam edecek. AK Parti dönemlerinde başlayan hiçbir e, proje yarım kalmadığı gibi Ünye'nin meseleleri de asla yarım kalmayacaktır. Ve e, eminim kısa bir süre sonra bu sorunlar da aşılmış şekilde biz Ünye'nin e, boyut değiştirecek yeni projelerini tartışmaya başlayacağız. E, ve o projelerin de inşallah her zaman içinde olmayı ümit ediyoruz.
İnşallah.
Öncüsü olmayı ümit ediyoruz. O projelerin taşıyıcısı olmayı ümit ediyoruz. Bu noktada da siyasi büyüklerimizin desteklerini çok önemsiyoruz. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Şimdi tabii <clears throat> ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. <clears throat> Bu e, bir e, Ramazan e, Ramazan gününde bu sıcakta tabii Ünye'nin güzelliği biraz yorgunluğu alıyor.
Kesinlikle.
Aynen aynen. Yorgunluğumuzu aldı zaten.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün bir saniye onu da paylaşayım. Mesela bugün hemen şimdi bakıyorum. Sayın Vekilim <clears throat> on iki bin adım atmışız seçim çalışmalarımız kapsamında ama hiçbir yorgunluk yok şu an. Hatta herhalde bir on iki bin daha adım atacak daha programlarımız var iftarla birlikte ve sonrasında.
Evet.
Ee, dediğiniz şey çok doğru. Ünye'nin şu güzel havası, güzel atmosferi ve en önemlisi de vatandaşlarımızın sıcaklığı bizlerdeki bütün yorgunluğu aldı.
Çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Biz elçiyiz. Teşekkür ediyoruz.
Ben
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu kapı her zaman size açıktır.
teşekkür ederim.
Saygıyla her zaman bekleriz. Çok teşekkür
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür